Anne ne haber? Yiyecek ne var? Çok acıktım ha.
Ay ödümü kopardın.
Ha. O ne anne?
Mektup.
Ne mektubu ya? Sen kimle mektuplaşıyorsun ki?
Saçmalama oğlum, kiminle mektuplaşacağım ben?
Doğru söyle anne. Kim o adam?
Yavrum şincik geldi mektup. Kimden olduğunu bilmiyorum. Tam açıyordum ki üstüne sen geldin.
İyi ver, zahmet etme, ben açarım zaten. Dur bakalım.
E aç. Gözlüğüm yok zaten yanımda, oku bakalım.
Hmm, göreceğiz göreceğiz.
Oğlum yüksek sesle okusana, ben de duyayım.
Tamam. Ee, müstesna bacı. Bilmem beni hatırlayacak mısın? Ben Ömer, köyden.
Aa, köyden Ömer. Tahtalıların Ömer mi?
He, tahtalıların Ömer. Anne o kim ya?
Aa, babanın arkadaşı Hatice teyzem vardı ya, sana anlatıyordum hani, onun kocası.
He, iyi. Müstesna bacı, sana bir haber vermek için yazıyorum bu mektubu. Açıkçası biraz şaşırtıcı bir haber olacak.
Hayda, şaşırtıcı mı?
Esasında telefon açıp diyecektim ama nasıl diyeceğimi bilemedim. Dedim mektup yazayım.
Ay ben de merak ettim şincik. Neymiş bu haber acaba?
Tamam dur okuyorum. Müstesna bacı, biliyorsun kocan Niyazi benim yakın arkadaşımdı.
He biliyorum.
Hmm. Rahmetli ölmeden önce bana bir sırrını verdiydi.
Sır mı? Ne sırrı olacakmış ki onun?
Lafı uzatmayacağım. Niyazi'nin başka bir kadından çocuğu var müstesna bacı.
Ne?
Nasıl ya? Niyazi senden ayrıldıktan sonra beraber olduğu kadından bir çocuk daha yaptı. Ama kimseye söyleyemedi bunu. Bir süre imam nikahıyla birlikte yaşamışlar. Sonra da bir çocukları olmuş. Anne, nasıl ya? Babamın başka birinden çocuğu mu var?
Öyle görünüyor yavrum, baksana Ömer öyle yazmış.
Zaten bu mektubu ondan yazdım. Niyazi ile karısı rahmetli olunca kız ortada kalmış. Bir süre babaannesi bakmış. O da ölünce kız ortada kalıvermiş. Kızcağızın kimi kimsesi de yokmuş. Dedim bir haber edeyim müstesnaya.
Ee, bana ne kız ortada kalmışsa?
Aşağıda kızın adresi neyim var? Olur da lazım olur diye. Sonuçta oğlunun yarı kardeşidir. Neyse benden bu kadar. Selametle.
Boyun devrilsin Niyazi. Bırakıp gittin ama bela peşimi bırakmadı. Boyun devrilsin.
İnanamıyorum. İblis sonunda bunu da yaptı.
Ondan her şeyi beklemek lazım. Hades demişler ona. Onun kötülüğünün limiti yoktur.
Evet. Peki ya siz iyi misiniz Yüce Onos?
İyiyim, iyiyim. Eh, gayet iyiyim.
Peki ben ne yapacağım şimdi? Yani siz bebeksiniz ve benim de dünyadasınız.
Yapman gerekenler konusunda sana yardım edeceğim Selena. Ütopya sihir kitabında beni eski halime döndürmen için neler yapacağın yazıyor.
Ütopya sihir kitabı mı?
Hani beş sene önce Ütopya Havadis gazetesiyle kırk bir kuponu vermiştik o kitaptan.
Aa, evet hatırladım. Peki ben kitabı alana kadar sizi güvenli bir yerde saklamalıyım.
Bir bebek olarak sana ayak bağı oluyorum değil mi?
Sadece geçici bir süre için Yüce Onos. Lütfen üzülmeyin.
Of, Selena önemli değil ama Bebiş Honos'u kesin bulmalıyım. O çok önemli, çok. O olmadan Ütopya'da kontrolü tam olarak asla sağlayamam. Ah, kim bilir Selena onu nereye saklamıştır. Ya da bakması için birine vermiştir. Onu bu halde bulamam. Ama...
Ama bu şekilde insan olursam rahat rahat arayabilirim. <laughs> Yok, yok, yok. Ama yılmak da yok. Ah bebek. Dur bakayım, dur. Gel bak. Ah, <laughs> annene benziyor musun? <laughs> Maşallah gözler boncuk boncuk. <laughs> Bu da değil ya.
Günaydın Alamet Bey.
Aa, günaydın Fitnat Hanım. Ee, ben de <laughs> öğrenci bakıyordum, bebek.
Nasıl yani?
Ya o okul için. <laughs> Şimdiden seçmek lazım değil mi? <laughs>
<laughs> E saçmalamayın Alamet Bey. Buyurun derse girelim. Ders başlamak üzere.
Doğru. <laughs> Haklısınız Fitnat Hanım, haklısınız. Derse gidelim. Ama sadece haklı olsanız neyse, sabah sabah ne kadar da güzelsiniz.
Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim, ne demek? Kadınlar sabahları pek güzel olmazlar. Öğlene doğru güzelleşirler. Ama siz yirmi dört saat güzelsiniz. Tebrik ederim.
<laughs> Evet, teşekkürler. Çok mersi Alamet Bey. Buyurun buyurun. <laughs>
Maşallah. <laughs>
Bırakıp gittiği yetmiyormuş gibi bir de çocuk peydahlamış ha.
Ya anne tamam yeter ama ya. Aa, ölmüş adamın arkasından amma söylendim be.
Eh, söylenirim elbet.
Ya anneciğim söyleniyorsun da kime ne faydası var söylenmenin? Ağlama. Hem bir dur toparlan bakalım da ne yapacağımıza karar verelim.
Ne yapacakmışız?
Nasıl neyi ne yapacağız anne? Adam yazmış işte, kız ortada kalmış.
Bana ne ee?
Nasıl e anne? Ya bu kız bizim akrabamız olmuyor mu?
Olmuyor efendim. Benim hiçbir şeyim olmuyor. Benim hiçbir şeyim olmuyorsa senin de hiçbir şeyin olmuyor. Baban denecek adam yıllar önce yemiş bir halt, acısı derdi de bana mı düşmüş şincik?
Ya aman anne ya, amma söylendin gene.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.